Bolu Belediyesi'nce Boluluların hizmetine sunulacak yeni deprem müzesinin temeli atıldı.
Sendikalarımızın değerli temsilcileri.
2021 yılında yatırımlara hız veren Bolu Belediyesi, Zübeyde Hanım Camii ve Yeni İtfaiye Müdürlüğü binasının ardından yeni deprem müzesinin de temel atma törenini gerçekleştirdi. Kalıcı Konutlar Umutkent Mahallesi'nde eski deprem anıtının yerine yapılacak yeni deprem müzesinin temel atma törenine Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan, önceki dönem belediye başkanlarından Yüksel Ceylan, sivil toplum kuruluşu temsilcileri, siyasi parti temsilcileri ve vatandaşlar katıldı. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan törende ilk olarak belediye bandosu mini konser gerçekleştirdi. Törende Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan, depremin anısının yaşatılması için yapılan deprem anıtı ile ilgili konuştu.
Eski belediye başkanı burayı mantar deposu olarak, deprem müzesini mantar deposu olarak birine kiralamıştı bizim geldiğimizde. Şimdi dedik ki olmaz böyle bir şey. 12 Kasım depremi büyük bir travma bıraktı. Biz bu hep hatırlansın diye farklı bir proje çizelim dedik. Deprem anıtı olmasın bu. Bir deprem müzesi olsun. İki katlı çok farklı görseli olan Bolu'da emsali olmayan bir bina tasarlattık.
Başkan Özcan yeni projenin detaylarından da bahsetti.
Bolu'da ve bölgemizde eşi emsali olmayan mimari açıdan bir proje olacak. Alt katında deprem müzesi. Depreme dair resimlerin bulunacağı, heykellerin bulunacağı, objelerin bulunacağı ve yine deprem anını yaşayabileceğiniz simülasyon odasının bulunabileceği. Üst katını da tamamen camdan oluşan ki böyle bir yapı Bolu'da yok. Sürekli olarak renk değiştiren İstanbul Boğaz Köprüsü gibi güzel bir kafe ve kütüphane olarak burayı kullanıyoruz.
Başkan Özcan'ın konuşmasının ardından dua yapıldı. Yapılan dua sonrası Başkan Tanju Özcan, önceki dönem belediye başkanı Yüksel Ceylan ve diğer protokol üyeleri butona basarak yeni deprem müzesinin temeline ilk betonu gönderdiler.